Sonrasında olumlama zihinsel olarak ne işe yarıyor? Öncelikle çalışmak istediğim konuya bakmam lazım. Olumlama dediğim şey hayatta ne istediğimi öncelikle netleştirmem lazım. Sevgili dostlar, hepimiz hayatımızda bir şeyler istiyoruz. Olmasını istediğimiz bazı şeyler var. Ancak bunların ne olduğu konusunda biz evrene net bir mesaj vermezsek beynimizi şekillendiremiyoruz. Evren karışıklık sevmiyor. Beynim karışıklık sevmiyor. Her şey netlik istiyor. Her şey bir karar istiyor. O yüzden zaten hatırlarsan niyet ve dilek dilemek arasındaki farkı anlattığım videomda da sana bunu özellikle paylaşmaya çalışmıştım. Çünkü niyet bir söz içerirdi. Niyet aynı zamanda bir karar içerirdi. Niyet ettiğim zaman bunun gerçekleşmesi için gereken tüm şartları sağlamak için kendim ve kainat arasında bir akit imzalıyorum demiştim. Çoğunuz buna inanmamıştı ama buna inanan eğitimlerime gelen, kuantum tezahür ustalığı eğitimlerime gelen pek çok öğrencim ve danışanım elbette bu alanlardaki sonsuz tezahürlere ulaştıktan sonra bunun çok da mümkün olduğunu gördüler. O yüzden dediğim gibi niyetlerin gücünü hafife almayın sevgili dostlar. Olumlama yaparken de yine belli bir alanda çalışmam gerekir. Niyetimle hizalı bir olumlama seçmem gerekir. Nedir o? Diyelim ki bolluk ve bereketi seçtim. Diyelim ki refahı seçtim. Diyelim ki servet sahibi olmayı ve zengin olmayı seçtim. Bu örnekte çalışacak olduğumda niyetlerim, olumlamalarım da bu niyetimle eşdeğer ve aynı paralellikte olması gerekiyor. Parayla ilgili olumlamaları çalışmam, servetle ilgili olumlamaları çalışmam, zenginlik bilinciyle ilgili olumlamaları çalışmam ve bunlarla ilgili farkında olup olmadığını bilmediğim sınırlayıcı inançlarımı da yine farkında olmam lazım. O yüzden tekrar tekrar söylüyorum. Bir yandan sınırlayıcı inançlarımı temizlemem lazım. Diğer yandan yaptığım olumlamayla şarj ve boşaltma gibi düşün. Burada sahip olduğum parayla ilgili ihtiyacım olmayan bütün kötü inançları bir bahar temizliği yapar gibi evini düşün. Bilinçaltın evinin tavan arası gibi düşün. Orada senelerdir duran, kullanılmayan bütün her şeyi temizliyorsun. Derinlemesine atıyorsun. Dolayısıyla sanki bir derin bahar temizliği yapıyormuş gibi tavan arasından her şeyi, bilinçaltındaki parayla ilgili sınırlayıcı, artık faydası olmayan, tedavülden kalkması gereken, hizmetini tamamlamış o düşünceleri, o inançları temizliyorsun. Bahar temizliğini yapıyorsun. Yani mekanı boşaltıyorsun. Nereye boşaltıyorsun? Olumlamayla yapacağın yer için alan açıyorsun. Negatif alanı açmadan pozitif alanı yükleme yapamıyorsun. Farkında olmadan sağladığın negatif inançları temizlemediğin müddetçe olumlamalar sana %1 ila %20 arasında fark eder. Ama aynen eğer evini derin temizlersen %100 etkiyi çok daha kısa bir sürede çok daha yüksek etkiyle bulursun.